İstemiyorum ben gitmek. Yeter artık.
Gidiyoruz. Şorsu. Cenker Bey.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Ben bugün sabahın şöyle 6:23'ünde kalktım. Eymen'i hazırlayacağım. Cenker abimiz biliyorsunuz mezuna kaldı. O biraz sonra gidecek. Ama belki o da bizimle birlikte kalkıp kahvaltı eder diye düşünüyorum. Eymen uyuyor şimdi. Ben de yüzümü yıkadım. Şimdi kahvaltıyı hazırlayayım. Ondan sonra Eymen'i kaldıracağım. Bugün çok güzel bir okul videosu sizleri bekliyor. Okul rutinim her sene çekiyorum. Bu sene de çekeyim dedim sizler için. İnşallah bol bol izleniriz arkadaşlar. Uzun videolardan yana biraz sıkıntımız var. Videolarımızı paylaşıp arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok seviniriz. Çünkü gerçekten çok güzel uzun videolar olacak. Eğer ki izlenim olursa. Hoşçakalın. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Devam edeceğiz tabii. Ne hoşçakalın. <laughs> Sabah köründe kalkınca böyle oluyor. Şimdi Eymen'i kaldıracağım. Biraz bir şeyler hazırlayayım. Ondan sonra Eymen'i kaldıracağım. Daha erken. Neyse ben kahvaltıya geçeyim. Arkadaşlar ben şimdi Eymen'i kaldırmaya gidiyorum. Eymen için gerçekten çok zorlu bir süreç başlıyor. Çünkü Eymen uykuyu çok seviyor. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Ne yapıyorsun oğlum?
Ben tuvalete kalkmıştım.
Eymen ne yapıyorsun? Vallahi korktum, yemin ederim hiç böyle bir şey beklemiyorum.
Ben de saat 5'ken tuvalete kalkmıştım.
Ha. Ha. Çok heyecanlısın galiba okul için.
Hayır.
Emin misin? Bakayım gözlerine. Oo, hadi bakalım.
Gözlerimde şafaklar var şu an.
Hadi elini yüzünü yıka. Hadi bakalım. Yeni güne merhaba diyelim arkadaşlar.
Hayır.
Bence bütün arkadaş...
Merhaba değil. Gelme.
<laughs> Günaydın.
Günaydın bir daha.
Deme öyle. Allah korusun. Günaydın dedi ya. Hadi bakalım kahvaltı ediyoruz Eymen'cim. Hadi kahvaltıyı hazırlayayım. Ondan sonra. Eymen maşallah ne çabuk da kalktın arkadaşlar. Eymen'den beklenmeyen bir performans gösteriyor şu anda. Eymen ateşin falan yok değil mi?
Yok.
Aa, çok heyecanlı, çok istiyor okulun açılmasını, ondan böyle davranıyor.
Ya git ya.
<laughs> Oo, Cenker Bey, günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar biliyorsunuz Cenker abiniz mezuna kaldı. Üniversite sınavında istediğimiz bölüm olmadı. Olmadığı için Cenker nasılsın?
İyiyim.
Cenker abimiz çok yoğun bir dönem geçirecek değil mi Cenker?
Hı hı.
İnşallah onun için en güzeli en hayırlısı olur. Değil mi Eymen?
Evet.
Cenker. <laughs> Eymen sen ne yapıyorsun?
Gittin fıstık gibi yatağında uyuma da. Gel burada uyu. Gel burada uyu. Gel burada uyu. Hadi gidişik gidiyoruz. Hadi hazırlan.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Hadi hızlı hazırlan.
Niye?
Hazırlan gidiyoruz.
İstemiyorum ben gitmek. Yeter artık. Bıktım bu evden.
Evden mi bıktın? La evde 3 aydır yatıyorsun. Niye bıkıyorsun?
Okuldan.
Hayır, okuldan bıkılmaz. Okul güzel.
Ay, okul inşallah yanar.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar siz Eymen'in dediğine bakmayın. Okul lazım. Şart. Şart. Eymen, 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 Cenker. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi kahvaltılarını hazırladım. Eymen'e Cenker abinizin. Şimdi Eymen'e yumurtası. Her gün mutlaka arkadaşlar bir tane yumurta isteyin ve yiyin. Annenizi de bu konuda üzmeyin. Çünkü yumurtanın içerisinde sizin odaklanmanızı, konsantrasyonunuzu arttıracak harika vitaminler var. Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı edeceğiz. Kahvaltıdan sonra üstümüzü giyinip Eymen, yeni sınıfın nerede biliyor musun?
6C'de.
6C. Acaba kaçıncı katta? Biraz erken.
Vay canına, kaçıncı katta olabilir?
Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Eymen'in sınıfı değişti. Şimdi sınıfına kadar da çıkacağız. Değil mi Eymen? <laughs>
Mom.
Devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. Bugün çok güzel geçecek hepimiz için. Arkadaşlar biz hazırlandık ve gidiyoruz. Şortumuz çok güzel oldu değil mi Eymen? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Eymen güp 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 cüzdanını aldın değil mi? Hadi bakalım gidiyoruz.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar Eymen şimdi sınıfını göstereceğiz size.
Evet. Arkadaşlar çok tutamayacağım kamerayı çünkü arabadayız. Annem araba kullanıyor şimdi.
Evet ben şey yapamıyorum arkadaşlar. Hepinize çok selamlar. Hepinizi kocaman öpüyoruz.
Görüşürüz. Ben de okulda olacağım. Bundan sonra göremeyebilirsiniz beni.
Görürsün görürsün, çekeriz.
Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar şimdi Eymen'in sınıfına çıkıyoruz. Eymen nasılsın? Ne oldu? 6A. Acaba bu tarafta mı Eymen? Evet arkadaşlar. 5B. Eymen burası da 5C. Sanırım yukarıda, gel. Gel bakalım. Eymen çok heyecanlısın.
Hayır.
Eymen.
Beşleri kudurtacağım.
Ha?
Beşleri kudurtacağım.
<laughs> Beşleri ne yapacaksın?
Hedef o.
Saçmalama. Eymen bir kat daha çıkacaksınız sanırım.
Kantine nasıl gideceğim ki ben? Çok hazırlık var ya.
Bayağı kantine. Kantine gitmezsen hazırlık yaparız Eymen. Çık çık bitmiyor baksana. Ha. Ne yaptılar sizi böyle çocuklar ya? Enişte atmışlar ya. <laughs> Günaydın. Hoş geldiniz hepiniz. Yeni dönem hepinize hayırlı olsun çocuklar.
Eymen'in, herkesin kitapları şu anda masasının üstünde. Bir tane uzun video çekiyorum şu anda. Okulun ilk günü diye. Arkadaşlar şimdi Eymenlerin sınıfının daha önceki sınıfı 8C'ymiş. Şöyle bir. Buradan bizi izleyen varsa ticaret odasında 8C sınıfının öğrencilerinden şöyle bir onlara da ana olarak kalsın istiyorum. Şöyle yavaş yavaş sınıfımızda olacak. Ben de birazcık burada bakayım bir sınıfta neler var. Ondan sonra devam ederiz. Eymen birazdan açıklar maaş için. Eymen arkadaşı geldi. Eymen selam. Uzun video senin de videoların düştü önüme, biliyor musun? Video çektin sen de güzel güzel. Ben baktım. Eymen'in de kanalı var arkadaşlar. İsmi neydi Eymen, sen kanalını söyle.
Tarafsız Edit.
Tarafsız Edis. Arkadaşlar Eymen'in kanalını da takip edin. Eymen de güzel videolar attı. Tabii şimdi çok yüklenemeyebilir belki derslerden kaynaklı, değil mi? Eymen yükleniyor çünkü ben yardımcı oluyorum biraz Eymen'e, o yüzden. Hadi bakalım, yeni dönem hayırlı olsun tekrar. Arkadaşlar Eymen gel bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Ben daha fazla video çekemiyorum çünkü çocuklar çok fazla. Değil mi Eymen? Bir şey söyler misin?
Şey.
<laughs> Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.